Aman dikkat dostlar, sakın galeyana gelmeyin, sakın algılara kapılmayın. Biliyorsunuz bir sığınmacılar üzerinden yapılan bir provokatif söylemler var. Ümit Özdağ da bunların başında. Fakat biliyorsunuz Fransa'da bir takım sokak olayları başladı. Hatta iç savaş çıktı diyorlar. Hükümet tabii daha onu söylemedi, Fransız hükümeti. Ama e, sokaklar çok berbat. Dükkanlar yağmalanıyor, oluyor, bu oluyor ve verilen haberlerde mesela işte, e, işte bir yabancı uyruklu, Afgan ya da Suriyeli işte sığınmacı e, statüsünde veya farklı uyrukta, yani Müslüman kimliğine, Müslüman kimliğini, Müslüman olmasa da mesela Hristiyan olmuş belki ama e, Fransız vatandaşı ama temeli işte Suriyeli, yani Müslüman algısı üzerinden böyle e, bir provokatif dünya üzerinde bir e, oyun oynanıyor bana göre. Neden? Çünkü e, bakın e, hala Amerika'da biliyorsunuz on bir Eylül'de yıllar önce ikizlerin uçaklar tarafından vurulmasını kitaplar oldu, belgeseller yapıldı. Amerika'nın bunu kendisinin yaptığını ve işte o zaman başına İslami koyduğunuz zaman işte sakallı cübbeli falan, işte Bin Laden falan böyle Müslümanlara dünya üzerinde böyle terörist algısı oluşturmaya çalıştılar. Şimdi de bu sığınmacılar üzerinden bizim ülkemizde de bazı olaylar, mesela dezenformasyon hesabı bunları düzeltiyor. Twitter'da takip etmenizi e, önemli, e, tavsiye ederim. Ve şimdi de Fransa'daki olaylarda sığınmacılar üzerinden yeni bir algıya başladılar. Bütün sığınmacılar iyidir demiyorum. Ben kendi ülkemde de bazı sığınmacılardan, mültecilerden rahatsızım. Sorunlu olanlar yollansın ki yollanıyor da. Aynı şekilde diyorum, acaba Fransa pilot ülke falan mı seçildi? Hani kendi kendilerine mi bunu yapıyorlar? Kendi ülkesinde. Çünkü gözde onu yaparlar. Hani hala bunu mesela Diana'nın da öldürüldüğü söyleniyor. Yıllarca o kadar kitaplar yazıldı, şu oldu bu oldu ama en önemlisi mesela İkiz Kuleler, Amerika. Bunu hep konuştuk, tartıştık. Biz yazmadık. Kendi insanları söylüyor bunu. F B I'den birileri söylüyor falan filan. Neyse. Şimdi Fransa'daki olayların, tamam mı, dünyaya vermek istedikleri algı, sığınmacılar Fransa'yı yağmalıyor. Sığınmacılar onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. E bizim ülkemizde de aynı algıyla bir iç hareket, bir iç savaş, halkı itaatsizliğe ya da sığınmacılara karşı nefret, nasıl seçimden önce söyledik? Yani bir kesim vardı ki sorunu konuşalım, ortaya masaya yatıralım. Ama bu sorun e, insanları nefrete sürüklemekle, yönlendirmekle, doğru mu? Yani iki ırkı, iki milleti birbirine düşman etmekle, anlatabiliyor muyum? E sen batıdan gelen sığınmacılara, mültecilere rahatsız değilsin ama kökeni Müslümansa veya Arapsa Karşısın. Ben tekrar ediyorum ya, sorunlu olanlardan ben de karşıyım. Bu işin içinde sorun var mı? Var. Çözülmesi gerekiyor mu? Çözülmeli. Çözülecek. Bana göre çözülecek. Ama her şeyin de bir süreci ve zamanı var. Evet, şimdi Fransa'daki olaylara baktığınızda sığınmacılar üzerinden bir algı oluşturup özellikle mesela Türkiye'de sığınmacıların oranı biraz fazla olduğu için Türk halkını korkuya salmak. Yani abi baksana ya Fransa'ya acayip bir şey ya, sığınmacılar onu yapmış, sığınmacılar bunu yapmış falan filan. Yani <laughs> enteresan bir şekilde bakın yine bir oyun. Her zaman söylüyorum, bu bir oyun. Tepede birileri oyun oynuyor ve her türlü argümanı çok güzel kullanıyorlar. Çok da güzel kullanıyorlar. Bak sosyal medya onların elinde kullanıyorlar. Benim kendi YouTube kanalım olmasına rağmen bazı şeyleri konuşamıyorum. Size burada hareketle falan anlatıyorum. Çünkü algıladığı zaman şu oluyor, bu oluyor. Twitter kimin elinde? Onların elinde. Bütün kullandığımız sosyal medya tamamen onun elinde. Maalesef Batı bunları çok güzel yaptı ama Müslümanlar, Müslüman ülkeler bu konularda hazırcı oldular. Ve biz de şimdi onların yapmış oldukları şeyin içinde kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Kızdıkları anda şalteri indirebiliyorlar. Evet, Fransa'daki olaylar üzerinden sığınmacılar, mülteciler üzerinden, işte Afgan'dı, Suriyeliydi, oydu buydu. Bunun üzerinden farklı ülkelere sıçrayacak bir takım sokak hareketleri için bir algı tabanını da oluşturuyorlar desek yanlış olmaz. Bu yüzden size etrafınızdan hiç ummadığınız insanlardan gelebilir. Yani rahatsız olan normal insanlar da var. Onları daha da fazla nefret yükleyip, daha da fazla böyle kinlendirip, aslında çok yanlış bir şey. Bu sorunu kinle çözemezsiniz. Yurt dışına gidin. Batı'da yurt, yıllar öncesinden beri gelen Türklerden rahatsız. O zaman Batı da bunu mu yapsın? Türken rahatsız, Türken rahatsız diye diye Almanya kaç tane aile cayır cayır yakıldı, kundaklandı evleri. İyi mi oldu? Ha biz de böyle mi olsun? Hani geçen söyledim ya, beş milyarder öldü, günlerce konuşuldu. Son oksijeninin gıdımına kadar yazıldı, çizildi ama altı yüze yakın mülteci gemisi battı mı batırıldı mı ne, onlara bir haber olarak geldi geçti. Bu vicdan olduğu sürece hiçbir insan, tamam mı, bakış açısını değiştirmediği sürece ne sorun çözebilir ne de farklı bir şey olabilir. Sadece sorunu büyütür ve kendi yeni dertler açar. Bu yüzden şu anda Fransa'da olan olaylar üzerinden rica ediyorum, sakın galeyana gelmeyin. Sizi kışkırtanlara kulak tıkayın. Sizi işte gelin protesto edelim veya bir olay oluyor. Olay olabiliyor. Her ülkede adli olay var. Yani Tür- Almanya'da hiç Türk hapishanede değil çünkü. Amerika'da değil, Çin'de değil, orada değil. Veya burada hiçbir yabancı uyruklu şeyde değil, hapishanede değil. Bir sürü var.
Ya bu insanın olduğu yerde sorun var. Ama burada çok dikkatli olun. Dedim ya, hiçbir coşkuya gelmeyin, hiçbir gaza gelmeyin, aklı selim olmaktan vazgeçmeyin. Çünkü burada yapılmak istenen dünya önce ülkeler içinde baş. Bu böyle olur. Çekirdekten kanser gibi önce bir organda başlıyor, ondan sonra öbür organlara yayılıp vücudu esir alıyor ya. Bu algı böyle bir şey. Önce kendi ülkende birileri başlar. Piyondur değildir bilemem ama başlar. Şimdi tatil beldelerinde bir sürü Arap turist var ya. Abi Araplar lüks alışveriş merkezlerinde milyon milyon dolarlar harcarken iyi veya Türkler lüks evlerini onlara dünyanın parasına kiraya verirken iyi ama işte plaja, halk plajına giden Suriyeli'den rahatsızlar, mülteciden, ama lüks otellere gidenlerden rahatsız değiller. Lüks alışveriş yerlerinde, alışveriş marketlerde gördükleri zaman tahammül edemiyorlar ama İstinye Park'ta falan ellerinde o markalar falan onlardan rahatsız değiller. Çifte standart olduğu sürece demokrasi denen bir şey olmaz. İnsan hakları adına da doğru bir şey yapılmaz. Bu yüzden sizden ricam, dediğim gibi galeyana gelmeyin. Çünkü e, dedim ya, bana Fransız, ha bir de Fransız polisini falan bizim Gezi'de verdiler, coşkuyu verdiler. Nerede sizin kanallarınız? Ha? Endişeliyiz. Biz de endişeliyiz. Ama tarih tekerrürden ibaret. Bizim polisimize laf söylüyorlar. Fransız polisi bugün Down sendrom, sendromlu bir çocuğu yere yatırıp ters kelepçe yaptı. on üç yaşındaki bir tane çocuğu ters kelepçe yapıp götürdü. İşte Amerika'da zenci boğaz, boğarak, dizinle boğarak, e, pardon e, siyahiyi Amerikalı polis öldürdü. İngiltere polisi aynı şekilde hiç bakmıyor. Amerika'da geçen silahını doğrulttu diye adamı kurşuna dizdiler. Bizde olsa ayağına vur ayağına. O ayağına vurana kadar o polisi öldürüyor. Adamı tak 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 silahını çıkarttı. Resmen kurşuna dindiler. Yani etkisiz hale topyekün getirdiler. Kara toprak. <laughs> Hani etkisiz hale getirin derler ya. O değil. Tamamen etkiden etki alanını adamın şey yaptılar. Hani bizim polisimize laf söylüyorlar. Bu, bakın bizim basın oradaki olayları insani bir şekilde yazıyor, sorguluyor. İnsanlık dışı gaz veriyor mu? Hayır. Ama onlar bizde gezi olayı olurken kalkıp seçimlerde ya seçimlerde Batı medyasını, Amerikan medyasını gördük ya. Ortalığı karıştırmak için neler yaptı. Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini açık açık söyledi. Allah'a şükür Türkiye'de yaşıyoruz. Bak çok ciddiyim. Bence Türkiye'de fazla demokrasi var. Onun neticesinde insanlar hadlerini aşıyor. O taraflardaki demokrasi anlayışı öyle bizdeki gibi değil. Ha bak çocuğu aldı, kelepçeleri götürdü. Bizde şu an sosyal medya yıkılmıştı. Gibi gibi gibi. Evet, bu yüzden dikkat edin lütfen.